Muhammed bin Tuğç, Fergana'nın köklü Türk ailelerinden birine mensuptu. Ailesi, Abbasî Halifesi Mutasım Billah döneminde Samarra'ya göç etmiş ve halifenin Türk ordusunda hizmete başlamıştı. Dedesi Cuf, cesaretiyle adını duyurmuş, babası Tuğç bin Cuf, Tolunoğulları'nın valisi olarak Suriye ve Mısır'da görev yapmıştı. Ancak bir saray entrikası sonucu babasının hapsedilip ölmesi, genç Muhammed'in hayatına yön veren ilk büyük sarsıntı oldu. O gün öğrendi, iktidar cesaret kadar tedbir de isterdi. Muhammed bin Tuğç babasının mirasını onurla taşımaya kararlıydı. Askeri disiplini ve yönetim becerisiyle kısa sürede Abbasi ordusunda yükseldi. 928'de Remle, 931'de Şam valisi oldu. Ancak onun gözünü diktiği yer her zaman Mısır'dı. Zenginliğiyle, stratejik konumuyla bağımsızlık vadeden o kadim ülke. 935 yılı geldiğinde Abbasî Halifesi Râzî-Billâh, Mısır'daki kargaşayı durdurmak için çareyi onda buldu. Muhammed bin Tuğç, Mısır Genel Valiliğine atandı. Ama o, bu görevi bir memuriyet değil, bir devletin doğuşu olarak gördü. Mısır'a adım atar atmaz düzeni sağladı, ordusunu yeniden yapılandırdı, ekonomiyi istikrara kavuşturdu. Abbasi merkezi zayıflamıştı. Bu durum onun elini güçlendiriyordu. Fiilen bağımsız hareket ediyor fakat halifeye sadakat görüntüsünü koruyordu. 939'da halife onun başarılarını tanıdı ve Fergana krallarının ünvanı olan İhşid yani prens ünvanını verdi. Bu bir sembolden fazlasıydı. İlk kez bir Türk komutan Abbasi onayıyla meşru bir hanedan kuruyordu. 944'te halife Mısır yönetimini 30 yıllığına İhşid ve ardından oğlu Ünücur'a devretti. Artık Mısır resmen İhşîdî Hanedanlığı adıyla bir Türk devleti olmuştu. İhşid gücünü yalnız Mısır'da tutmadı. Bölgede söz sahibi olmayı hedefledi. Suriye'yi elinde tutmak Mısır'ın güvenliği demekti. 940'ta Ariş'te Abbasi komutanı İbni Raik'i mağlup ederek Suriye üzerindeki nüfuzunu kurdu. Daha sonra Halep merkezli Hamdanilerle çetin savaşlara girişti. 945'te Kınnesrin yakınlarında Seyfüddevle el-Hamdani'yi bozguna uğrattı. Bu zafer, İhşidilerin Suriye'deki hakimiyetini kesinleştirdi. Ama onun en anlamlı zaferi savaş meydanında değil, inanç topraklarında kazanıldı. Mekke ve Medine'yi yönetimi altına alarak kutsal topraklara hükmeden ilk Türk devleti oldu. Bu manevi zafer, İhşid'in adını İslam dünyasında saygı ve hayranlıkla anılır kıldı. Muhammed bin Tuğç'un başarısı yalnız kılıcına değil, kalemine de dayanıyordu.
Mısır'ın gelirlerini artırdı, düzenli para bastırdı, ticaret yollarını güvenceye aldı, donanmasını güçlendirdi, ülke sathında güvenliği sağladı ve en önemlisi geleceği düşündü. 946 yılında ömrü sona erdiğinde ardında sadece bir imparatorluk değil, bir plan bıraktı. Küçük yaştaki oğlu Ünücur'a vasi olarak azatlı kölesi ama büyük devlet adamı Ebülmisk Kafur'u tayin etti. Bu bilge karar, İhşidilerin Fatımiler gelene dek 20 yıl daha ayakta kalmasını sağladı. Kudüs'te toprağa verilen Muhammed bin Tuğç, ardında yalnızca bir devlet değil, bir ideal bıraktı. Türklerin İslam dünyasındaki yerini sadece kılıçla değil, adalet ve düzenle de kazanabileceğini gösterdi. Fergana'dan Nil'e uzanan bu yolculuk, tarihe altın harflerle yazılmış bir bağımsızlık destanı oldu.